Ücretinizi nasıl artırabilirsiniz? Ücretli çalışanlar için maaşları artırmanın yöntemi nedir? Daha rahat, daha maddi olarak imkanları bol bir hayat yaşayabilmek için arkadaşlar ne yapmanız gerekir? Bu konuda tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar ben bu konuda hemen hemen üç ayrı yöntem gördüm. Yani insanların, çalışanların, ücretli çalışanların ücretlerini artırabilmelerinin bana göre üç yolu mevcut. Bunlardan birincisi arkadaşlar, çalıştığınız mevcut kurumda daha fazla ücret almak istiyorsanız bir şekilde yukarılara çıkmanız, bir şekilde kariyerinizde adım atmanız ve daha üst makam ve mevkilere çıkabilmenin yolunu bulmanız lazım. Doğal olarak arkadaşlar her zaman bir üst mevki, bir üst kadro, bir alt kadrodan daha yüksek ücret almakta. Dolayısıyla bunu da yapabilmenin en kestirme yollarından biri arkadaşlar, kariyerinizde adım atmak ve yukarılara çıkmak. Tabii arkadaşlar bu ne yazık ki çok kolay olmamakta. Bildiğiniz üzere ben bunun stratejilerini uzun süredir anlatmaktayım bu konuda ve birçok farklı konuda çeşitli videolar çekiyorum. Dolayısıyla kendinizi eğer geliştirmek istiyorsanız, mevcut kariyerinizde, mevcut şirketinizde yukarı çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bu stratejileri hayata geçirmeniz şart. Aksi takdirde bulunduğunuz mevkide ücret zamlarını bekleyerek ücretinizdeki artışlar hiçbir zaman sizi mutlu etmemekte, hayat şartlarınızı, standartlarınızı maddi manevi karşılayamamakta. Bunlardan ikincisi arkadaşlar, ücretinizi artırmanın yöntemlerinden ikincisi iş değiştirmek ve iş değiştirirken daha yüksek makamlara, mevkilere geçebilmenin yolunu bulmak. Yani bu da aslında terfi edebilmek, ancak çalıştığınız kurumda değil, artık çalıştığınız kurumda imkanlar bittiyse, yol tükendiyse, çıkmaz bir yola girdiyseniz bunu başka bir firmada, başka firmalarda deneyerek arkadaşlar ancak geçiş yaparken daha üst mevkiye geçerek, daha yukarı makamlara gözünüzü dikerek ve bu makamlar için mücadele ederek bir strateji izlerseniz arkadaşlar ve bunu da başarırsanız büyük bir ihtimalle bugünkü aldığınız ücretten daha yüksek bir ücret alarak bu iş değişikliğini yapabileceksiniz. Bir diğer üçüncü yöntem ise arkadaşlar özellikle satışçılar için geçerli bu yöntem. Yani satış içerisindeyseniz, satış yapıyorsanız ve yaptığınız satıştaki arkadaşlar ücretlendirmeniz prime dayalı ise, yani daha çok sattıkça daha çok kazanabileceğiniz bir ücretlendirme yapısı içerisindeyseniz, bu da arkadaşlar en önemli ücret ve maaşı ya da geliri, aylık geliri geliştirmenin en önemli yöntemlerinden bir tanesi. Bu arkadaşlar üçüncü yöntemde ise şart şu ki hedefleri tutturmak ve hedeflerin olabildiğince üstüne çıkmak. Evet, bunu da yaparsanız inanın bana e, ücretiniz çok iyi şekilde, çok ciddi şekilde e, artmış olacak. Ben birçok satışçı gördüm ki baz maaşının, baz ücretinin üç katına, dört katına kadar aylık e, ücretini artırabilenler, gelirini artırabilen satıcılara şahit oldum arkadaşlar. İnanın bana, başarılı bir satıcı olursanız e, aylık gelirinizi, kazancınızı, yıllık gelirinizi ciddi ölçülerde artırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu üç yöntemde ise tahmin edeceğiniz üzere ön şart kişisel gelişiminizi sağlamak. Hangi alanlarda kalifikasyonlarınız yetersizse, hangi alanlarda kişilik özellikleriniz, kariyer amaçlarınız için eksik kalıyorsa, kısa kalıyorsa arkadaşlar, bunları bir an önce geliştirmek ve hızlı adımlar atabilmek için yola çıkmak birinci öncelikli konu. Aksi takdirde bugünkü yerinizi muhafaza ederseniz, olduğunuz yerde durursanız, bulunduğunuz makamı sadece korumak için kariyerinizde adımlar atarsanız arkadaşlar, ücretiniz ve hayatınızdaki yaşam standartları hiçbir zaman istediğiniz seviyeye gelemeyecek.